Değerli arkadaşlarım, jeolojik devirleri bitirdik. Şimdi de sıra geldi levha tektoniği kuramına. Peki hocam biz burada ne öğreneceğiz? Biz burada iç kuvvetlerin mantığını öğreneceğiz. Örneğin orojenez yani dağlar nasıl oluştu? Deprem, volkanizma gibi tektonik hareketlerin oluşum sebebi nedir? Bütün bu soruların cevabını işte bu levha tektoniği kuramında bulacağız. Çok ama çok önemli bir konu. Öncesinde şunu belirtmeliyim. Bu bir kuram, bu bir teori ve bu teori günümüzdeki en gerçekçi teori. Peki kim tarafından ortaya atılmış? Bu ismi bilmeniz gerekiyor. Alman jeofizikçi Alfred Wegener tarafından ortaya atılmış bir teoridir. Bir kez daha soruyorum. Levha tektoniği kuramı kime aittir? Alman jeofizikçi Alfred Wegener'e diyoruz. Peki Wegener ne diyor? Wegener diyor ki dünya adını vermiş olduğumuz gezegen aslında güneşin bir parçasıdır. Güneşte büyük bir patlama olmuştur. Nedir bu patlamanın adı? Big Bang, büyük patlama. Bu patlama sonucunda güneşten birçok parça kopmuştur. Kopan bu parçalardan birisi de kimdir? Dünya. Fakat dünya güneşten ilk koptuğunda kızgın bir gaz, toz bulutuydu. Peki bu gaz bulutuna, toz bulutuna ne isim veriliyordu? Nebula ismi veriliyordu. Nebula ne demekmiş? Kızgın gaz, toz bulutu. Daha sonra bu kızgın gaz, toz bulutu kopmanın da etkisiyle kendi ekseni etrafında hızla dönmeye başlıyor. Döne döne soğuyor ve kabuk bağlıyor. Tek bir kıta olan Pangea oluşuyor arkadaşlar. Dünya ilk başlangıçta neymiş? Tek bir kıtaymış. Biz de buna ne isim veriyormuşuz? Pangea, süper kıta adını veriyormuşuz. Hatta olayı şu şekilde biraz daha genişleteyim ben. Şu dünya olsun değerli arkadaşlarım. Bu dünya. Ve dünya ilk oluştuğunda tek bir parçadan ibaretmiş. Bu parçanın adı da Pangea adını vermiş olduğumuz süper kıtaymış. Daha sonra şiddetli yağmurlar yağmaya başlamış ve çok büyük bir su kütlesi oluşmuş. Bu çok büyük su kütlesine de biz Pıntalasa adını veriyoruz. Olayı bir kez daha tekrarlayalım. Arkadaşlar ilk başlangıçta dünyada tek bir kıta varmış, adı Pangea. Tek bir su kütlesi varmış, onun da adı Pıntalasa. Ve Wegener diyor ki bu olay Mezozoik döneme kadar böyle devam etti. Yani birinci zaman Paleozoik dönemde dünya tek bir parçadan ibaretti, adı Pangea. Peki hemen soruyoruz. Pangea'daki ilk büyük parçalanma ne zaman gerçekleşti? İkinci zamanda Pangea iki parçaya bölündü. İkinci zamanın diğer adı neydi? Mezozoik. Bir kez daha söylüyorum. Mezozoik'te ne oldu? Pangea iki parçaya bölündü. Peki bu parçaların ismi neydi? Onu da şu şekilde yazalım. Kuzeyde arkadaşlar Gondwana kıtası, Güneyde ise Laurasia kıtası oluştu. Laurasia. Bunları da bilmenizde fayda var. Ve bu iki kıta arasında büyük bir su kütlesi oluştu. Bu su kütlesinin adı da nedir? Tetis Denizi arkadaşlar. Neymiş? Tetis Denizi. Ve bugün bizim üzerinde yaşamış olduğumuz Anadolu coğrafyası bu Tetis Denizi'nin dibindeymiş. Peki kanıt neydi? Hatırlayınız. Torosların tepesinde keçi güden çoban dağın tepesinde mercana rastlıyor. Mercan dediğin şey denizin dibinde olur. Ama çoban Torosların tepesinde bunu görünce diyor ki ha bir zamanlar dağın tepesi diye bildiğim yer aslında neymiş? Denizin dibiymiş. Zaten biz geçmişle ilgili bilgilere nasıl ulaşıyoruz? Fosiller sayesinde. Toparlıyorum. Pangea'daki ilk büyük parçalanma ne zaman gerçekleşti? Mezozoik'te iki kıta oluştu. Gondwana, Laurasia. Daha sonraki jeolojik devirlerde bu parçalanma devam etti ve dünya yedi büyük parçaya bölündü arkadaşlar. Parçalanma devam etti. Dünya yedi büyük parçaya bölündü. Fakat parça diyorum, kıta demiyorum. Kıta dersem Wegener'e saygısızlık etmiş oluruz. Neden? Çünkü Wegener amca kesinlikle kıta kelimesinden haz etmiyor. Kıta yerine ne diyor? Levha tabirini kullanıyor. Sen de o yüzden ne yapacaksın? Bu konuyu anlarken kıta kelimesini ortadan kaldırıp yerine ne koyacaksın? Levha koyacaksın. Ha olmadı mı plaka de kardeşim. Levha de, plaka de ama kıta deme. Ve diyor ki kardeşim bu kıtalardan bir kısmı sular altında kaldı. Sular altında kalan karalara biz okyanusal kıta adını verdik. Sular altında kalan levhalara biz ne isim vermişiz? Okyanusal kıta, le, pardon kıta demeyecektik. Ne diyecektik? Okyanusal levha diyoruz. Ve hemen soruyoruz. En büyük okyanusal levha nedir? Cevap en büyük okyanusal levha Pasifik levhasıdır. Yani Büyük Okyanus. Peki sular altında kalmayan karalara ne diyoruz? Karasal kabuk ya da kıtasal kabuk adını veriyoruz. Kıtasal levha adını veriyoruz. Peki en büyük kıtasal levha nedir? Değerli arkadaşlarım, Wegener Asya diye bir kıtayı, levhayı tanımıyor. Avrupa diye bir levhayı da tanımıyor. Ve ne diyor? Asya artı Avrupa eşittir Avrasya levhası diyor. Bir kez daha söylüyorum. Asya diye bir levha yok. Avrupa diye bir levha yok. Zaten bunlar bir bütündür, öyle değil mi? İşte bu iki kıtanın birleşmesi sonucu oluşan levhaya Wegener ne diyor? Avrasya levhası adını veriyor. Toparlayalım. Ne oldu? Pangea parçalandı ve yedi büyük levha oluştu. En büyük okyanusal levha Pasifik levhası. En büyük karasal ya da kıtasal levha Avrasya levhası diyoruz. Ve işin en önemli kısmına geliyoruz. Anadolu hangi levhalar arasında? Bu bizim için çok önemli. Burayı çok iyi anlamanızı istiyorum değerli arkadaşlarım. Anadolu, Avrasya, Afrika ve Arap levhaları arasında bulunmaktadır.
Bir kez daha söyle, söyler miyiz? Anadolu hangi levhalar arasında? Avrasya, Afrika ve Arap levhaları arasında sürekli sıkışmakta olan bir yarımadadır. Ve bu levhalar Anadolu'ya yaklaştıkça Anadolu'da deprem, volkanizma gibi tektonik hareketlilikler meydana gelmektedir. Haritamı çiziyorum. Bu harita üzerinde Anadolu'nun hangi levhalar arasında olduğunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle şurası Anadolu olsun. Hemen şurayı tarıyorum. Burası neresi? Anadolu. Peki hangi levhalar arasında? Bakıyorum Asya ve Avrupa'nın birleşmesi sonucu oluşan Avrasya levhası. Şurası Afrika levhası ve işi karıştıran şu arkadaşlar. Bunu iyi bilin. Bu da kim? Arap levhası. Ve bir kez daha söyleyelim. Anadolu hangi levhalar arasındaymış? Avrasya, Afrika ve Arap levhaları arasında. Ve bu levhalar sürekli ne oluyormuş? Anadolu'yu sıkıştırıyormuş. Ve bu levhalar Anadolu'ya doğru yaklaştıkça Anadolu her geçen yıl biraz daha ne oluyor? Yükseliyor. Ve bu levhalar Anadolu'yu sıkıştırdıkça ne oluyor? Anadolu'da deprem, volkanizma gibi tektonik hareketlilikler ortaya çıkıyor. Şimdi Wegener'in teorisinden bahsettik. Peki Wegener teorisine kanıt olarak neleri gösteriyor? Bunu da konuşalım. Arkadaşlar Wegener bu teoriyi nasıl buluyor biliyor musunuz? Açıyor atlası, dünya haritasını ve dikkatli bir şekilde haritayı inceliyor. Haritayı incelerken bir şey dikkatini çekiyor. Diyor ki ya kardeşim kıtalar arasında ciddi bir uyum var. Yani şu Güney Amerika'yı getir, şu Afrika'nın oraya tak, tam oturuyor. Efendim şu İskandinavya'yı getir, şuraya tak, tam oturuyor. Kıbrıs'ı getir, Hatay'ın oraya tak, tam oturuyor. Demek ki bunlar bir zamanlar neymiş? Bir bütünmüş gerçeğine varıyor. Ve bu konuyu anlatırken Wegener diyor ki Yavuz sana inanmayanlar olacak. İnanmayanlara söyle. Dünya haritasını açsınlar, okyanusları kaldırsınlar ve kıtaları birbirine yaklaştırsınlar. Tekrar o bütüne yani Pangea'ya ulaşırlar diyor. Peki kanıtları nedir? Bir başka, bu söylediğim şey sınav sorusu bu arada. Diyor ki kıtaların birbirine bakan kıyılarında aynı tür canlı kalıntılarının varlığı onların bir zamanlar bir bütün olduğunun göstergesidir diyor. Bir kez daha söylüyorum. Kıtaların birbirine bakan kıyılarında aynı tür canlı kalıntıları. Canlı kalıntılarına biz ne diyorduk? Fosillerin bulunması onların bir zamanlar bir bütün olduğunun kanıtıdır diyor. Başka bir kanıt diyor ki kıtaların birbirine bakan kıyılarındaki kayaçların yapısını inceleyin. Bu kayaçların yapısını incelediğinizde yine bunların bir bütün olduğunu göreceksiniz diyor. Ve en önemlisi de ne diyor? Okyanusları kaldır, kıtaları birbirine yaklaştır. Yaklaştırırsan tekrar neye? O büyük kıtaya, süper kıtaya yani Pangea'ya ulaşırsın diyor.
Evet arkadaşlar, Wegener'in teorisinden bahsettik. Şimdi işin en can alıcı kısmına geldik. Wegener diyor ki bizim bu üzerinde yaşamış olduğumuz levhalar, yani bizim tabirimizle kıtalar, magmanın üzerinde yüzen bir gemiye benzer diyor. Yani bu kıtalar sürekli magmanın üzerinde ne yaparmış? Hareket edermiş. İşte soru da bu. Levhaları hareket ettiren güç nedir? Levhaların hareket etmesinde etkili olan faktör nedir? Cevap, değerli arkadaşlarım, bu mantonun içindeki magmanın litosfere yani yer kabuğuna doğru yapmış olduğu konveksiyonel hareketler sonucunda ne olur? Levhalar sürekli hareket ederler. Bakın bu çok önemliydi. Bir kez daha söylüyorum. Levhaların hareket etmesinin sebebi nedir? Cevap, mantonun içindeki magmanın yüzeye doğru yapmış olduğu konveksiyonel hareketler. İşte bu hareketler sonucunda ne oluyor? Kıtalar yani levhalar birbirine yaklaşıyor ya da birbirinden uzaklaşıyor. Zaten levhaların bu hareketlerini de Wegener iki gruba ayırıyor. Yaklaşan levhalar var, birbirine yaklaşan levhalar. Bir de ne var? Uzaklaşan levhalar var. Bu arada uzaklaşmanın en fazla olduğu yer aha da şurası, Atlas Okyanusu arkadaşlar. Uzaklaşmanın en belirgin olduğu yer neresiymiş? Atlas Okyanusu diyoruz. Tahtamı sileceğim ama öncesinde olaya şöyle bir bütünsel bakalım. Levha tektoniği kuramı. Biz bu konuyu niye öğreniyormuşuz? İç kuvvetlerin mantığını anlayabilmek için. Levha tektoniği kuramını ortaya atan kişi kimdir? Alman jeofizikçi Alfred Wegener. Ne diyor Wegener? Dünya adını vermiş olduğumuz gezegen aslında Güneş'in parçasıydı. Büyük bir patlama oluştu. Patlamayla birlikte Güneş'ten birçok parça koptu. Kopan bu parçalardan birisi de kimdi? Dünya'ydı. Dünya Güneş'ten ilk koptuğunda bir gaz toz bulutuydu ve bu gaz toz bulutuna nebula deniliyordu. Daha sonra nebula kopmanın da etkisiyle kendi ekseni etrafında döne döne soğudu ve kabuk bağladı. Tek bir kıta, süper kıta yani Pangea oluştu. Daha sonra ne oldu? Şiddetli yağmurlarla birlikte Pangea'nın yanında bir de büyük bir su kütlesi oluştu. Buna da ne dedik? Panthalassa. Yani ikinci jeolojik zaman Mezozoik döneme kadar bir kıta bir de okyanus vardı. Kıtanın adı süper kıta Pangea ve okyanusun adı ise neydi? Panthalassa dedik. Paleozoik dönemden sonra nereye geçiyoruz? Mezozoik döneme. Mezozoik dönemde Pangea iki büyük parçaya bölündü. Kuzeyde Gondwana, güneyde Laurasia. Ve bu ikisinin arasında bir deniz oluştu. Bu denizin adı Tetis Denizi ve Anadolu bu denizin dibindeydi dedik. Daha sonraki jeolojik devirlerde parçalanma devam etti. Fakat bu parçalardan bazıları sular altında kaldı. Biz onlara okyanusal levha dedik. En büyük okyanusal levha Pasifik levhası. Peki sular altında kalmayan kısımlara ise kıtasal ya da karasal levha dedik. En büyük kıtasal levha Asya ve Avrupa'nın birleşmesi sonucu oluşan Avrasya levhası dedik. Ve işin en önemli kısmına geldik. Anadolu hangi levhalar arasında? Cevap Avrasya, Afrika ve Arap. Lütfen bunu unutma.
Anadolu hangi levhalar arasındadır? Avrasya, Afrika ve Arap. Ve bu levhalar Anadolu'ya doğru ne oluyormuş? Sürekli yaklaşıyormuş. Sürekli yaklaştığı için Türkiye'de ne oluyormuş? Deprem, volkanizma gibi tektonik hareketler oluşuyormuş. Yani adam sana sordu, Türkiye'de deprem oldu, bunun sebebi nedir? Diyeceksin ki bu levhaların birbirlerine doğru yaklaşması. Ya da adam sana sordu, Türkiye'deki dağlar nasıl oluştu? Ne diyeceksin? Bu levhaların birbirlerine yaklaşması sonucu diyeceksin. Peki Wegener bu teoriyi nasıl ortaya koymuş? Haritaya bakarken. Demiş ki ya arkadaş bunu getir şuraya tak, tam oturuyor. Bunu getir buraya, adeta bir yapbozun parçaları gibi. O halde diyor ki siz de benim gibi dünya haritasına bakın. Okyanusları kaldırın, kıtaları birbirine yaklaştırın. Tekrar o bütüne yani Pangea'ya ulaşırsınız diyor. Aynı zamanda teorisine kanıt olarak fosilleri gösteriyor. Diyor ki kıtaların birbirine bakan kıyılarında aynı tür canlı kalıntılarının varlığı ya da kıtaların birbirine bakan kıyılarında benzer kayaç türlerine rastlanılması onların bir zamanlar bir bütün olduğunun kanıtıdır diyor. Ve Wegener'in söylediği en önemli şey, bu yaklaşma ve uzaklaşma sürekli devam ediyor. Yani levhalar sürekli hareket ediyor. Ve bu hareketlerin sebebini de söylüyor. Diyor ki mantonun içindeki magmanın yapmış olduğu konveksiyonel hareketler sonucunda levhalar bazen birbirine yaklaşıyor, bazen de uzaklaşıyor. Peki bu yaklaşma ve uzaklaşma sonrasında ortaya neler çıkıyor? Evet, şimdi de sıra geldi levhaların hareketlerine. Wegener levhaların hareketlerini iki şekilde gruplandırıyor. Yaklaşan levhalar ve birbirinden uzaklaşan levhalar şeklinde. Gelin şimdi bu levhaların hareketlerini tek tek tane tane anlatmaya çalışalım. Önce bir diyorum, iki kıtasal levha birbirine yaklaşırsa ne olur? İki kıtasal levha birbirine yaklaşırsa ortaya ne gibi sonuçlar çıkar? Yaklaşırsa ne gibi sonuçlar ortaya çıkar? Bunu hemen resmetmeye çalışayım. Arkadaşlar şu bir kıtasal levha olsun. Bu da bir kıtasal levha olsun. Üzerine yazayım. Bu bir kıtasal kabuk. Bu da bir kıtasal kabuk, yani kıtasal levha. Hareket yönlerine bakıyorum. Birbirlerine doğru ne yapmışlar? Yaklaşmışlar. Peki yaklaşırsalar ne olur? Olan şu aradaki ne olur kardeşim? Daha önceden burada birikmiş olan tortul malzemeler bu levhaların birbirine yaklaşması sonucunda kıvrılır ya da kırılır. En nihayetinde ne olur? Orojenez, yani dağ oluşur. Orojenez demek ne demek? Dağ oluşumu demek. Peki hocam bu iki kıtasal levhanın birbirine yaklaşması sonucunda oluşan dağlara verilebilecek en güzel örnek nedir? Güneydoğu Asya'da dağ deyince akla gelen yer nedir arkadaşlar? Himalayalar diyeceğiz. Himalayalar. Hatta ben bunu bir harita üzerinde göstermek istiyorum. Çünkü belki de sınavda gelecek sorunun biri bu olabilir. Bir kez daha söylüyorum, dağ deyince bizim aklımıza Güneydoğu Asya'daki Himalayalar gelir. Dünyanın en yüksek dağları.
Ve tabii ki sınavda bunu sorarlar. Peki bu dünyanın en yüksek dağları nasıl oluştu? Öncelikle ne diyeceğiz? İki tane kıtasal levhanın birbirine yaklaşmaları sonucunda oluştu diyeceğiz. Ve elemanlar yine soracak. Peki hangi iki levhanın birbirlerine doğru yaklaşmaları sonucunda oluştu diye sorarlarsa bu kez cevabımız ne olacak? Onu hemen şurada göstermeye çalışayım. Harita işimize yarayacak. Evet. Arkadaşlar şu dağların adı Himalayalar. Bakın lütfen yerini iyi öğrenin. Bu dağların adı neymiş? Himalayalar. Peki hangi iki levhanın birbirlerine doğru yaklaşması sonucunda oluştu diye sorarlarsa cevabınız Avrasya ve şu Hint levhalarının birbirlerine yaklaşmaları sonucunda diyeceksiniz. Bir kez daha söylüyorum. Dünyanın en yüksek dağları yani Himalayalar nasıl oluşmuştur? İki kıtasal levhanın birbirlerine doğru yaklaşması sonucunda. Peki hangi iki levhanın birbirine yaklaşması sonucunda? Cevap Avrasya ile Hint levhalarının birbirlerine yaklaşması, kaynaşması sonucunda oluşmuştur. Hocam bana ne Himalayalardan, sen bizim Türkiye'den haber ver diyorsanız hemen Türkiye'deki dağları hatırlayalım. Mesela Türkiye'de atıyorum hangi dağlar? Toroslar. Nasıl oluşmuştur? E bir önceki bölümden hatırlayın lütfen. Türkiye hangi levhalar arasındaydı? Avrasya, Afrika ve Arap levhaları arasında. Dolayısıyla Torosların oluşum sebebi Avrasya ve Afrika levhalarının ya da Avrasya ile Arap levhalarının yaklaşmaları sonucunda oluşmuştur diyeceksiniz. Bir kez daha söyleyelim. Türkiye'deki dağlar hangi levhaların birbirlerine yaklaşmaları sonucunda oluşmuştur? Bir kere işin içinde mutlaka ne olacak? Avrasya olacak. Peki yanına neyi alacağız? Kardeşim şıklarda ne varsa, Arap levhası varsa onu al, yoksa Afrika levhasını al diyoruz. Çok önemli, bir kez daha söyleyeceğim. Türkiye'deki dağlar nasıl oluşmuştur? Avrasya ve Arap levhalarının yaklaşması sonucu. Arap yoksa şıklarda Avrasya ve Afrika levhalarının birbirlerine yaklaşmaları sonucunda oluşmuştur diyeceksiniz. Burası önemliydi. O yüzden biraz uzattık. Devam ediyorum levhaların hareketlerine. İki diyorum, bir kıtasal, bir kıtasal, bir de okyanusal levha birbirine yaklaşırsa ne olur? Bir kıtasal, bir okyanusal levha yaklaşırsa, levha birbirine yaklaşırsa ne olur ona bakalım. Şimdi yine resmediyorum. Şu bir kıtasal levha olsun. Bu da bir okyanusal levha olsun. Peki bunlar ne yapıyorlar? Birbirlerine doğru yaklaşıyorlar. Yaklaşınca yoğunluğu fazla olan okyanusal levha kıtasal levhanın altına doğru dalar. Biz bu olaya dalma batma zonu da diyoruz arkadaşlar. Okyanusal levha ne yaptı? Kıtasal levhanın altına doğru daldı. Ve kıtasal levha okyanusal levhanın üzerinde ne yaptı? Yükseldi ve yine dağ oluştu. Peki hangi dağ oluştu? Gelin hemen size göstereyim. Güney Amerika'da And Dağları arkadaşlar. And Dağları <clears throat> pardon.
And Dağları nasıl oluşmuştur diye sorarlarsa değerli arkadaşlarım ne diyeceksiniz? Bir kıtasal bir de okyanusal levhanın birbirlerine doğru yaklaşması sonucunda oluşmuştur. Hatta Kuzey Amerika'daki Kayalık Dağları da aynı şekilde oluşmuştur diyebiliriz. İkinci hareketimizi de tamamladık. Devam ediyorum. Üçüncü hareketimiz. Bu defa ne olacak? İki tane okyanusal levha birbirine yaklaşırsa ne olur? İki okyanusal levha birbirine yaklaşırsa ne olur? Hemen onu da resmediyorum. İki tane levha birbirine yaklaşıyormuş. Bunlar kimlermiş? Biri okyanusal levha, bir diğeri de okyanusal levha. Tabii bunların yoğunlukları aynı değil. Peki yoğunlukları aynı değilse daha yoğun olanı diğerinin altına girecek değerli arkadaşlarım. Peki diğerinin altına girerse ne olacak? Bu takım adalar oluşacak. Ne oluşacak? Takım adalar. Örnek vermek gerekirse Filipin adaları, Japon adaları nasıl oluşmuştur diye sorarlarsa cevabımız iki okyanusal levhanın birbirlerine doğru yaklaşması sonucunda oluşmuştur diyeceğiz. Bir kez daha söylüyorum. İki okyanusal levha birbirlerine doğru yaklaşırsa hı de ne olur? Yoğunluğu fazla olan okyanusal levha diğerinin altına doğru dalar. Ve değerli arkadaşlarım bunun sonucunda volkanizma, yani buradaki magma yüzeye çıkar ve okyanus ortasında ada yayları diyoruz. Ne diyoruz? Ada yayları. Kısaca takım adaları oluşturur. Hangi takım adalar? Takım ada deyince tabii ki akla başta kim gelir? Japonya. Bunun dışında Filipinler gibi ülkeler gelir. Evet, levhaların birbirlerine doğru yaklaşmasından bahsettik. Şimdi de uzaklaşmadan bahsedelim. Levhalar ne yapacak? Bu defa birbirinden uzaklaşacak. Ben dört diyorum, devam ediyorum. Mesela iki tane okyanusal levha birbirinden uzaklaşırsa, iki okyanusal levha birbirinden uzaklaşırsa ne olur? Önemlidir. Bu da sorularda karşınıza gelir. Resmediyorum. İki tane levhamız varmış ve bu levhaların ikisi de nasılmış? Okyanusal levhaymış. Okyanusal levha. Birbirinden uzaklaşırsa ne olur kardeşim? Yırtılır ya. Ne olur? Yırtılır. Yırtılma sonucunda magma yüzeye çıkar. Magma ne yaparmış? Yüzeye çıkar. Yani kısaca ne oluşur? Volkanizma oluşur arkadaşlar. Ne olurmuş? Volkanizma oluşur. Bir kez daha söylüyorum. İki tane levha birbirinden uzaklaşırsa yırtılma ve bunun sonucunda magma yüzeye çıkar. Biz bu olaya ne diyoruz? Volkanizma adını veriyoruz. Ha, bu okyanus ortasında olunca ne olur? Çıkan malzeme okyanus ortasında birikir ve ada oluşturur yine. Mesela İzlanda bu şekilde oluşmuş. Tamamen volkanizma sonucunda oluşmuş bir ülkedir. Bunu bilin. Nerede? İzlanda'yı gösterelim. Yanan ülke. Aha da şurası. Nasıl oluşmuş? İki levha. Hangi iki levha? Okyanusal iki levhanın uzaklaşması sonucunda oluşmuş. Bitmedi. Buna bir ilavem var arkadaşlar.
Bu çıkan malzeme okyanus ortasında daha sonra ne yapacak? Birikecek. Ve birikerek okyanus ortasında S şeklinde bir şekil oluşacak. Biz buna okyanus sırtı adını vereceğiz. Bunun en güzel örneği de nerede? Atlas Okyanusu'nun tam ortasında. Uzaydan bile bakınca görülebiliyormuş arkadaşlar. Bir daha söyleyelim burayı. İki tane okyanusal levha birbirinden uzaklaştı. Ne oldu? Yırtılma ve alttan ne çıktı? Magma. Biz bu olaya ne dedik? Volkanizma dedik. Daha sonra biriken malzeme okyanus ortasında birike birike S şeklinde bir şekil oluşturdu. Bu şekle de biz ne ad verdik? Sırt adını verdik. Devam ediyorum. Bu kez iki tane kıtasal levha birbirinden uzaklaşsın. İki kıtasal, az sonra tekrar edeceğim bunları. İki kıtasal levha birbirinden uzaklaşırsa ne olur? Uzaklaşırsa arkadaşlar rift vadileri oluşur. Ne olurmuş? Rift vadileri oluşur. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani iki kıta birbirinden uzaklaşıyor. Bunun en güzel örneği Kızıldeniz'dir arkadaşlar. Şurada Arap Yarımadası olsun. Afrika ile Arap Yarımadası birbirinden uzaklaşıyor ve burada yeni bir deniz oluşuyor. Ne oluyor? Yeni bir deniz oluşabilir. Bunun en güzel örneğini biz nerede görüyormuşuz? Doğu Afrika'da çok büyük bir fay hattı var yırtılma sonucunda. Rift demek yırtık vadi demek. Derin, geniş, büyük, arasında deniz sığabilecek kadar büyük vadilere Rift Vadisi diyoruz. En güzel örneği Kızıldeniz ve Doğu Akdeniz, Doğu Afrika'daki dünyanın en büyük fay hattını örnek olarak verebiliriz. Kızıldeniz aklınızda bulunsun. Evet, şimdi levhaların hareketlerini biz yaklaşanlar, uzaklaşanlar şeklinde sınıfladık. Bir kez daha söyleyelim. İki levha birbirine yaklaşırsa ne olur? Orojenez oluşur. Yani dağ oluşur. Dağ deyince aklımıza neresi gelir? Himalayalar. Himalayalar nasıl oluşmuştur? İki tane levha yaklaştı. Hangi iki levha? Avrasya ve Hint levhalarının birbirlerine doğru yaklaşması sonucu dünyanın en yüksek dağları yani Himalayalar oluşmuştur. Peki Türkiye'deki Kuzey Anadolu dağları ya da Toroslar nasıl oluşmuştur? Cevap Avrasya ve Arap levhalarının yaklaşmaları sonucunda. Yoksa şıklarda Avrasya ve Afrika levhalarının yaklaşmaları sonucunda diyeceksiniz. Peki bunu anlattık. Sıra geldi ikinci hareketimize. Bir kıta bir okyanus bir araya geliyor. Ne oluyor? Yoğunluğu fazla olan okyanusal kabuk kıtasal kabuğun altına giriyor ve kıtasal kabuk yukarıya doğru yükseliyor. Yine dağ oluşuyor. Peki hangi dağ? Güney Amerika'daki And Dağları ve Kuzey Amerika'daki Kayalık Dağları. Orojenezi anlatacağız bu dersten sonra. Bunlar sizin için faydalı olacak arkadaşlar. Peki iki okyanusal levha birbirine yaklaşırsa ne olur? Ee, okyanus ada yayları ya da takım adaları oluşur. Örnek Japonya dedik. Peki devam ediyorum. İki okyanusal levha uzaklaşırsa yırtılma, alttan magma çıkar. Biz buna volkanizma dedik. Daha sonra magma okyanus ortasında birike birike S şeklinde bir sırt oluşturur dedik. Bu da tamam. İki kıtasal levha birbirinden uzaklaşırsa ne olur? Rift Vadisi. Yani derin, içerisinde deniz sığabilecek Okyanus sığabilecek derin yarıklar oluşur. Biz buna en güzel örnek neresidir diye sorulduğunda şurada Kızıldeniz'i örnek olarak vereceğiz. Ha bir de ne olur biliyor musunuz? İki levha birbiriyle sürtüşür arkadaşlar. İki levha çarpış, böyle çarpışır derecesinde birbirleriyle sürtüşür. Bu sürtüşme sonucunda da ne olur biliyor musunuz? Çok büyük depremler, seizma hareketleri oluşur. Bir kez daha söylüyorum. Bunu da altı olarak söyleyelim. İki tane levha birbirine sürterse bu sürtme sonucunda bir enerji ve bu enerjinin yüzeye yansıması çok büyük depremler oluşur diyoruz. Evet, levha hareketlerini de böylece bitiriyoruz. Fakat burada bir şeyi unuttum, onu söylemem lazım. Arkadaşlar soru çözerken kıtaların kenarını levha sınırı olarak kabul edin. Bunlar neymiş? Levha sınırı. Peki levha sınırı demek ne demek? Levha sınırı yırtılmaların olduğu yer. Yani fay hatları olarak kabul edebilirsiniz. Peki fay hatları diyorsak biz unutmayın bir tekerlememiz vardı. Bir yerde fay varsa orada kırılma vardır. Kırılma varsa deprem, volkanizma riski fazladır. Oralarda sıcak su, kaplıca, ılıca nedir? Fazladır. Bir kez daha söyleyelim. Fay, kırık, deprem, volkanizma, sıcak su, kaplıca, ılıca. Fay, kırık, deprem, volkanizma, sıcak su, kaplıca, ılıca diyoruz. İşte bu levha sınırların fay hattı olduğu için buralarda kısaca nedir? Tektonik hareketlilikler fazladır diyoruz. Elimden geldiğince tane tane anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza güç vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Herkese kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.